yüz altmış beşinci mektup. Bu mektup Nakip Seyyid Şeyh Feride kaddesallahü teâlâ sırrehül aziz yazılmıştır. İslâmiyyetin sahibi Muhammed aleyhisselâma uyanları övmekte ve onun İslâmiyetine uymak istemeyenleri sevmemek, onları düşman bilmek lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala sizi Kureyş kabilesinden ve Haşimî soyundan olan ümmi ve şerefli peygamber Muhammed aleyhisselam'ın soyundan yapmakla şereflendirdiği gibi manevi mirasına kavuşmakla da şereflendirsin. Bu duaya amin diyen kullarını da kıyamette acıyarak karşılasın. Amin. Resulullah'ın soyundan olan o büyük peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem alem-i halktaki mallarına varis olur. Manevi miras ise alem-i emrdeki şeylere kavuşmaktır. Onlar da iman, marifet, rüşt gibi nimetlerdir. Alem-i halktan olup görünen nimetlere şükretmek manevi mirasa kavuşmakla olur. Manevi mirasa kavuşmaksa o yüce peygambere aleyhisselatu vesselam tam uymakla olabilir. Bunun için ona tabi olmaya çalışınız. Onun emirlerine sarılınız ve yasaklarından kaçınınız. Muhammed aleyhisselatu vesselama tam ve kusursuz tabi olabilmek için onu tam ve kusursuz sevmek lazımdır. Tam ve olgun sevginin alameti de onun düşmanlarını düşman bilmektir. İslamiyeti beğenmeyenleri sevmemektir. Muhabbete müdahene yani gevşeklik sığmaz. Aşıklar sevgililerinin divanesi olup onlara aykırı bir şey yapamaz. Aykırı gidenlerle uyuşamaz. İki zıt şeyin muhabbeti bir kalpte bir arada yerleşemez. Cem-i zıddeyn muhaldir. İki zıddan birini sevmek diğerine düşmanlığı icap eder. İşi elden kaçırmadan iyi düşünmelidir. Elden gitmiş olanları da kurtarılabilir. Yarın iş elden çıkınca pişmanlıktan başka ele bir şey geçmez. Farisi Beyt tercümesi. Ortalık aydınlanınca olur belli herkesin geceyi kimle geçirdiği. Bu dünya malları, mülkleri geçicidir ve aldatıcıdır. Bugün seninse yarın başkasınındır. Ahirette ele gireceklerse sonsuzdur ve dünyadayken kazanılır. Bu birkaç günlük hayat eğer dünya ve ahiretin en kıymetli insanı olan Muhammed aleyhisselama tabi olarak geçirilirse saadet-i ebediyye, sonsuz necat, kurtuluş umulur. Yoksa ona tabi olmadıkça her şey hiçtir. Ona uymadıkça her yapılan hayır, iyilik burada kalır. Ahirette ele bir şey geçmez. Farisi Beyt tercümesi.
Muhammed aleyhisselam yüzü suyudur cihanın, kapısının toprağı olmayan toprak altında kalsın. Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sellem uymak şerefine kavuşmak için dünyada olan her şeyden yüz çevirmek lazım olmaz. Böyle yapmak çok zor olur. Eğer farz olan zekat verilir ise dünya mallarının hepsi terk edilmiş demek olur. Böylece insan dünyanın zararından kurtulmuş olur. Çünkü bir malın zekatı verilince o mal zarardan kurtulur. Demek ki dünya malını zarardan korumak için ilaç o malın zekatını vermektir. Malın hepsini Allah yolunda vermek elbette daha iyi ve faydalı ise de zekatını ayırıp yerine vermek de bu işi görmektedir. Farisi Beyt tercümesi. Gökler arşa göre elbet alçaktır. Fakat yeryüzünden pek çok yüksektir. Demek ki aklı olan her işini İslamiyete uygun yapmak için çok çalışmalıdır. Alimler, salihler gibi İslamiyet adamlarının kıymetlerini bilmeli, onlara saygı göstermeli, edepli davranmalıdır. İslamiyetin yayılması için elinden geleni yapmalıdır. Nefslerinin istekleri ardı sıra koşanları, bid'at sahiplerini adam yerine koymamalı, onları kıymetsiz, aşağı tutmalıdır. Bid'at sahibine kıymet veren, İslamiyeti yıkmaya yardım etmiş olur. Allahü Teala'nın düşmanı ve onun Resulünün düşmanı olan kâfirleri kendine düşman bilmelidir. İslam düşmanlarını aşağı tutmalı, kıymetsiz, rezil olmaları için uğraşmalıdır. O alçaklara hiçbir zaman ve hiçbir yerde saygı göstermemelidir. Onlarla görüşmemeli, hiç buluşmamalıdır. O düşmanlara hep sert davranmalı, elden geldiği kadar yüzlerini görmemeli, işe karıştırmamalıdır. Onlara bir iş düşerse, onlarsız olamayacaksa, abdesthaneye gider gibi istemeyerek ve üzülerek iş bitinceye kadar yardımları istenebilir. O yüce ceddinizin aleyhi ve ala alihi salavat ve teslimat sevgisine kavuşturan kurtuluş yolu işte budur. Eğer bu yoldan ilerlenmezse o yüksek huzura kavuşmak pek güç olur. Bize yazıklar olsun. Arabi Beyt tercümesi. Sevgiliye kavuşmak ele geçer mi acaba? Yüksek dağlar ve korkunç tehlikeler var arada. Daha çok yazarak sizi usandırmak istemiyorum. Farisi Beyt tercümesi. Az söyledim sana, incitmekten sakındım. Sözüm çok ise de anlatmaktan sıkıldım.